İstendiğinden on sıfır dört iki bin on yedi tarih ve altmış altı sayılı meclis kararının
Tekrar başa dönüp e, tekrar bir değerlendirmede planlarda sıkıntı çekmeyelim. Çünkü on beş yıldır bir beklenti var halkımızda.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Sunuyorum. on ikinci madde oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı da şimdiden kutlarım. Teşekkür ederim.
Küçük birkaç kelam etmek istiyorum konuyu kapatmak adına.
Tabii tabii, ne demek, ne demek, ne demek.
Şimdi siz bizim e, halkın büyük bir teveccühüyle belediye başkanımız oldunuz. E, inşallah başarılı olacaksınız. Başarı temennimizi ilk meclis konuşmamızda da söylemiştik. E, yani çünkü burada yapılan hizmetlerin başarıya ulaşması bu kentte yaşayan, bu ilçede yaşayan bir birey olarak, çoluk, çocuk, eş, akraba sahibi bir birey olarak işlerin güzel gitmesi bizi de etkiliyor. Olumsuz olması hepimizi etkiliyor. E, çünkü bu şehrin insanıyız. Burada doğduk. Burada e, belki de buranın mezarına gömüleceğiz. Şimdi bir dönem önce e, kurucu belediye başkanımız Doktor Mehmet Çerçi tabii ki e, taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun diyoruz.
Saygı duyuyoruz.
Evet, güzel hizmetler de yaptı.
Tabii tabii tabii. Ya.
İnsanların takdirini kazandığı işler oldu. Belki fıtratı gereği yanlış anlaşılmaları da olmuştur. Ben onunla ilgili kendisi bir e, savunma açıkladı ama tabii üç saatlik bir savunmaydı. <laughs> Alınabilen şeyler kısıtlıydı. Birkaç kelam edip oradaki vazifemi de yerine getirmek istiyorum.
E, tabii en doğal hakkınız, ne demek? Ne demek? En...
Şimdi odayla ilgili bir e, tabii e, Mehmet Bey'in şatafatından öte birazcık fıtratının eseri o da. Hani biz de aday olup seçilseydik belki ben de o odanın e, mobilyalarını kullanmak istemeyebilirdim. E, ama ben burada şatafat merakından öte artık belli bir yaşa gelmiş. E, biraz da oda kendine ait bir şey zannetmiş. Seçimle gelinir, seçimle gidilir burada. Mehmet abi onu belki görmezden gelip e, tekrar seçilip burada odada hizmet vereceğini düşünmüş. Hani bu şekilde bir e, kendine ait evinde olabilir, iş yerinde olabilir ama Mehmet Çerçi'nin şatafat merakından öte fıtratının bir eseri olduğunu düşünüyorum bu odanın. Bu noktada da inşallah uzlaşıyla e, güzel bir şekilde Türkiye gündeminden düşeriz diyorum. E, yani çünkü Mehmet Çerçi de burada pek çok insanın belki nikahını kıydı, nikah şahidi oldu. Beraber siz siyaseten e, kol kola girdiğiniz zamanlar aynı yolda yürüdüğünüz insanlar oldu. Bu şehrin e, birikimli insanların, hizmet etmiş insanların da hani e, toplum karşısında rencide etmek, e, savunma mekanizmasını elinden almak, e, masumiyet karinesini elinden almak bazen doğru olmuyor. Çünkü bazen kaptırıyoruz kendimizi, hem polis oluyoruz, hem jandarma, hem savcı, hem hakim. En azından bir yerde de böyle normalleştirmek lazım. Bu da başkanlık olarak ve buradaki arkadaşlar olarak size aittir diye düşünüyorum. Mesela gece fatura hikayesi vardı. Şimdi hukuken doğrudur yanlıştır demiyorum ama E, bir kere işler doğru gitse, yani orada daha güzel gitmiş olsa gece fatura kesilmez. Yani bu işler oturulur, konuşulur. iki üç hafta önceden faturalar kesilir, alınacaklara nakdi ödemeler yapılır, çekler kesilir. Yani burada da Mehmet Çerçi Başkanım sorumluluğu alıp işte savunma mekanizması geliştirdi belki ama ondan öte oradaki o sistemin biraz sıkıntılı işle, işlediğini gösterir bu. Burada da keşke hani böyle olmamış olsaydı. Gece fatura kesme doğru da olsa, hukuk, hukuka uygun da olsa usul esastan önce gelir, usul uygun değil diye düşünüyorum. Hani bunları da inşallah sizin de zamanınız beş yıl geçecek. Hani bu işleri doğru yaptınız.
Tabii tabii biz gelip geçiciyiz.
Tabii tabii her ölçüde.
Belediye bizim belediyemiz de değil, herkesin belediyesi.
Tabii tabii başkanım. Aynen aynen. Yani beş yılın sonunda da bu işleri sağlıklı buradaki ce-, e, şeyle birlikte, cemiyetle birlikte tamamlamak, meclisle birlikte tamamlamak güzel olur.
Hiç.
Burada da Mehmet Çerçi Başkanım hani orada biraz daha ipleri elinde tutsaymış daha sağlıklı bir sonuç alabilirmişiz. En azından toplumun kafasında ya burada sıkıntılı işler var e, dememek gerekirdi diye düşünüyorum. E, yani belli şeylerle ilgili de kamuoyuyla paylaştınız. İnşallah bunlarla ilgili sıkıntılı bir süreç varsa biz kesinlikle sıkıntının arkasında olmayız. Hani e, hukuka havale etmek bundan sonrası için en hayırlısı olur diye düşünüyorum.
En doğrusu. Evet, e, Berk Başkanımın yapıcı yaklaşımlarına teşekkür ediyorum. Ama biz de o konuda yapıcıyız. Daha bugün bile altını çizerek dedim, bu eleştirileri ben AK Parti camiasına mal etmiyorum. Hiçbir AK Partili seçmenimize, hiçbir AK Partili yöneticiye ve o büyük camiaya bir eleştirim yok. Yapılan yönetimsel yanlışlardır. Bunların altını her konuşmamda çizdim. Hepsini inceleyebilirsiniz. Haddime değil bir camiaya saygısızlık yapmak, yapmak. M H P'de, AK Parti'de, İYİ Parti'de bütün partiler saygın birer camiadır. O nedenle yapılan yanlışlar kişilere özeldir. Bu anlamda da altını çizeyim. Her zaman da saygım sonsuzdur bütün siyasi partilere. Demokrasinin gereğidir bu. Yanlış bir kişi yapabilir. O yanlış o kişiden hesap sorulmalıdır. Bunu e, aynen bu şekilde her zaman söyledim ve tabii ki bu olayı e, bu şekilde e, gündeme gelmesi tabii ki hoş olmadı. Biz artık bu saatten sonra bunlarla ilgilenmeyip hep birlikte Yunus Emre'ye nasıl katkı yaparız, nasıl Ankara'da birlikte Yunus Emre için olacak projelerde genel iktidardan sizlerin de katkısıyla yarar sağlarız ve Sayın Genel Başkanımızla Sayın Cumhurbaşkanımız arasında da bir görüşme trafiği, bu da bizi mutlu ediyor. Bu ülkenin kutuplaşmaya değil, kucaklaşmaya ihtiyacı var. Bu ülkenin kavgaya değil, toplumsal barışa ihtiyacı var.
Bu ülkenin herkesin yaşam biçimine, inancına, düşüncesine, birbirine saygı duyarak kardeşlik hukuku içinde ve adaletli bir paylaşım içinde yaşamaya ihtiyacı var. Bunları biz de canı gönülden savunuyoruz.